Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç'ten yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun muhteşem görüntülerini, muhteşem paylaşımlarını, en özel karelerini yepyeni bir video haline getirip sizlere sunuyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel görüntüleri, en özel paylaşımları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.